Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Minecraft'ta Bedwars videosuyla daha karşınızdayım. Bugün ilk kez Bedwars videosunda kamera açtım. <laughs> Hep yayınlarda açıyordum zaten. Yayınlara gelen görmüştür ama o yüzden bir heyecanlıyım videoda. İlk kez açtım. Çünkü yayınlar daha az izleniyor ve belli bir ortam geliyor. Yani genel olarak yayına gelenleri tanıdım. Ama video yüz yirmi kişi, yüz kişi, doksan kişi falan izlendiği için ve onların hepsini de tanımadığım için bir tık heyecan yapıyor açıkçası. Yalan söylemeyeyim. Ama yine de iyi. Kamera çok... Dayı ne yapıyorsun dayı? Hop kırdık abi. Biraz geri kaçacağım. Golden Apple yemek için geri dönebilirim. Merhaba Canu. Taş kılıç almışsın. Ama öleceksin. Senin önüne, <laughs> senin ölüm emrin çoktan verildi bile. Değil mi? Böyle götüm kalkıyormuş.
Ula! yirmi gidiyorum.
Elindeki eşyaları alıp e, bir demir zırh çekip hemen ortaya gideceğim. Obsidian'im olacağım ve herkesi bitireceğim. Biliyorsunuz benim taktiğim öncelikle obsidian olmaktır. Obsidian olmadan pek kendimi güvende hissetmiyorum açıkçası. Ama tabii ki farklı şekilde oynayanlar da elbet vardır. Şöyle. Hemen ortaya yolumuzu çekelim. Uzun süredir oynamadığım için hızlı yol yaparken sıkıntı yaşayabilirim. O yüzden gözümü ayırmayacağım abi. Hı, güzel. Bu arada artık çok daha fazla özenilmiş videolar gelecek. Biliyorsunuz stok videoları atıyordum hep. Artık stok video gelmeyeceğine. Bu arada klavye değiştirdim. Çok sıkıntı yaşıyorum ya. <clears throat> Yeni bir klavyeye geçtim. İkisi de aynı marka. Dell kullanıyordum zaten. Dell marka yani. Yine Dell kullanıyorum ama farklı bir modeli. Bunun tuşları böyle çok ince ve küçük. Yani bakınca zarif duruyor ama şöyle bir sorun var ki e, onun tuşları daha genişti. Şimdi benim elim ona alıştığı için böyle lap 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 vurmaya. Şu anda bu bayağı bir sessiz kalıyor ya. Evet, hiç yok neredeyse. Ha, yine idare eder işte, olsun. Yani ben üç tane farklı klavyem var zaten. Yedekte duruyor iki tanesi. O bozulanı da yedeğe attım şu an. Bu yedekteki Dell'di. Yine Dell kullanıyorum. Bir de klavye var bir tane, bayağı bir büyük daktilo klavyesi gibi böyle basıyorsun tok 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 ses çıkartıyor. Çok sesli. Ama bayağı böyle, böyle bir şey kalın yani.
Onu kullanmayı pek tercih etmiyorum. Çok sesli. Şöyle atalım. Bir tane daha alır, zırh oluruz. Blok lazım abi. Dayı ne yapıyorsun? Ha? Havalar nasıl? Makron da güzelmiş ha. Şöyle de biz de basak yahu. Aa, kırdım mı? Geldi mi canım? Acaba ne yapmayı planlıyorsun yani? Beni öyle öldürebileceğini düşünüyor musun gerçekten? Hiçbir şeyin yok. Gel bir tane vurayım. Gel bir tane.
yirmi gidiyorum.
Neyse, gülmeyeceğim. Benim de başıma gelebilirdi arkadaşlar. Komik değil. Gülmeyelim lütfen. Bir iki tane daha alayım da makas alayım. Yatak kıracağız ya. Daha kolay olur. Tak tak. Bu oyunu genellikle nasıl oynuyorlar? Böyle direkt gideyim, herkesi kırayım, pataküte pataküte gideyim diye oynuyorlar genelde ama ben o şekilde oynamak şu anlık istemiyorum. Arada bir güzel oluyor öyle oynamak ama şu anlık canım öyle çekmiyor, böyle yavaş. Sakin oynamak daha zevkli geliyor. Şu an şunun yerini bulalım hemen. Ha, oradasın demek. Aynen kanka, iki kişi kaldık ve takım olalım. Oyun sonsuza kadar sürsün değil mi? Çok mantıklı. Alev topum var mı? Var. Tam gördüm. Geri kaçam dedim. Alev topunu attım.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Neyse ya, üzerimde eşya yoktu. Zaten bunları burada bırakmıştım. No problema. Her türlü bizde zaten. Obsidian'dan bezimiz var. Nasıl kırmacı kıracak yani? İmkanı yok. Güzel bir taktik yapması gerekiyor. O da pek mümkün değil. Karşısında benim gibi mükemmel taşaklı bir oyuncu. <laughs> Şaka yaptım. Neyse. Arada bir böyle boş yapıyorum, kusura bakmayın. Şey, Last of Us oynuyordum biliyorsunuz canlı yayınlarda. Ama bilin bakalım ne oldu? Last of Us'ın save'i gitti. Ee, neden öyle oldu hemen onu da söyleyeyim. Ya aslında sebebi çok belli. Şey, ben e, PlayStation bir kafayı yedi benim. Format atmak zorunda kaldım. Ve format atınca da haliyle bu arada ortaya geliyor bu.
Ne yapıyorsun canım? Yalnız benim üzerimde on tane zümrüt var. Ben bunları riske atıp da sana dalar mıyım? Dalmam. on tane zümrütünü alırsan sen Allah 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 diye böyle bir sevinç çığlıklarıyla beni kırmaya gelirsin diye düşünüyorum. O yüzden heh, yatağım patlattı.
Kahrol düşman. Al sana bombe.
Çok zekisin kanka. Beynin gerçekten müthiş. Burada adamı alça, e, aşağılıyormuşum gibi düşünenler varsa şakasına diyorum, yani dirty talk gibi düşünebilirsiniz. Gerçekten adamın zekasıyla falan bir problemim yok. dört elmas zümrüt buna gitti. Gidelim ve öldürelim ya artık. İşini bitirelim yani. İş uzadı. Merhaba canım. Yine kaçıyor. Büyük ihtimalle bir sürü alev topu var ve bana atmak için hazırlanıyor. Ama bilmiyordu ki onu kovalayan kişi öyle hafife alınacak birisi değildi. Aç kapıyı canım, ben geldim. Seni öldüreceğim. Videomuz yedi dakika olmuş. Merhaba merhaba merhaba. Kankam, elmas zırhım, elmas kılıcım var. Yani senin bu fight'ı alabilmen için bir özel güç falan gerekiyor. Böyle bir Allah bu kadar gerek. <laughs> Neyse, bir sonraki partta buluşalım. Evet, ikinci parttan devam ediyoruz. Bu arada kameraya bakarken sanki bir yanlış yere bakıyormuşum gibime geliyor. Bak, kamera şu an burada. Ama ben şuraya bakıyorum. Niye? Anlam veremedim. Bir önceki partı bayağı bir iyi kazandık. Şimdi ikinci parttayız. Bunu kazansak da kaybetsek de atacağım, biliyorsunuz ki. Ee, birinci partı kazandıysak veya ikinci partı kazandıysak hiçbir önemi yok diğer partta kaybetmenin.
Kazanıyoruz.
Bu benim kanalın sahibinin kurduğu çok taşaklı bir kurallardan sadece birisi. Şöyle gidelim abi. Adam bakalım. Yukarı çıkan yok, eden yok. Güzel. Yine çok rahat bir şekilde yan tarafımızı kıracağımızı düşünüyorum. Şimdi kamerada kendime bakıyorum, oraya bakıyorum. Yani bir garibime kaçıyor ya. Ne yapıyorsun lan dangalak?
Bunu öldürmeyin ben. Kırayım. Sonra öldüreyim. Neyse. Bir şey demeyeceğim. Enteresan. Şunu basalım şöyle. Hiçbir boka yaradığı yok ama basalım işte. Kırmızı ortaya ne ara gittin kankam? Büyük ihtimalle kırıldı lan dedi. Ben burada beklersem öldürecek bu adam beni. Ben basayım ortaya gideyim dedi. Tahminlerime göre. Ortayı toplayıp biliyorsunuz birinci amacımız obsidian yapmak. Bir ara böyle full rush oynadığım bir videoda atarım isterseniz. Neden olmasın değil mi? Hızlı yol yaparken korktuğum kadar hiçbir zaman korkmuyorum. Şu anda hızlı yola gerek yok ya, yapmayacağım. Zaten yavaş yavaş da gelebilirim. Herkes ortayı topladı nasıl olsa. Pembe ve mavi, yok turuncu. Birbirlerine karşı sapa, savaşıyorlar, sapaşıyorlar diyecektim lan az daha. Elmasları toplamışlar ama zümrütleri bırakmışlar. Vay cahiller. Ne... <gasps> Abi yapma.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Bir anlık tepkim nasıldı ama, üf değil mi? Adam korktu ve kaçtı. Evet. Gidelim ve obsidyenimizi alalım abi. Şuna iki tane alırsak zırhımızı da yükseltiriz. Gayet iyi. Ödümü patlattı bir anda ya. Önüme atladı. Harbi diyorum. Obsidian'larımızı alalım. Aç kapıyı gir içeri. Neyse. Bir müzik söylemeyelim abi. Ben niye sessiz konuşuyorum lan? Evde de kimse yok ha. Boş boşuna sessiz konuşuyorum. Böyle acayip insanın boğazını yoruyor ya. Tak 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 tak. Gayet iyi. Zırhımızı bir tık yükseltelim. Aa.
Merhabalar.
Kankam sen benden ne istiyorsun ama böyle olmaz yani. Sen benden ne istiyorsun? Onu de bana hele. Mavi. Bak altın elma yemiş bir de hain. Galiba bu bize kafayı taktı ve bizi kıracak. Ya base'den kaçmaktan başka bir şansım yok galiba arkadaşlar. Ciddi diyorum çünkü. Day sen de mi bana geldin da? Gel. Nasıl vuramam? Nasıl? Neredesin lan? <laughs> Çıldırıyorum. Gerçekten. Öl artık öl. Amına kodumun oğlu öl.
Piç kurusu gel lan buraya. Amın evladı gel. Siktir git. Oh be. Arkadaşlar özür dilerim ama gerçekten çıldırdım yani. Neyse. Buradan da başarıyla kurtulduğumuza göre bu maçı win olacağını tahmin ediyor. Umuyorum. Turuncu ortaya toplamış. Hiç hoş bir durum değil. Şimdi turuncuyu kırmak için obsidyen yapacak mı acaba? Çok merak ediyorum. Turuncu yan base'imizde. Şimdi sen ben oradan geçersem sen beni atmayı denersin ama ben onu biliyorum. Abim o kadar uzun vuruş menzilin var mı gerçekten? Ciddi olamazsın. Hadi yürü git. Hadi yürü yürü yürü. Yolumuz uzun. Bize dayanın çok. Neyse. Attık. Güzel bir şekilde ama o eşyaları büyük ihtimalle harcadı. O yüzden bana hiçbir şey gelmedi. Ortayı bir tur daha toplayıp şuralardaki elmaslara gitmeyi planlıyorum ama turuncu oradan büyük ihtimalle gelecek. O yüzden işler birazcık sikintili. Benim şuradaki elmasa ulaşmam gerekiyor ki elmaslarla zırhımı falan yükseltebileyim. Gerçekten çünkü her hep benim elması aldılar yani. Şurada şura orospu oldu. O yüzden başka elmaslara gitmem gerekiyor diye düşünüyorum. Velhasıl kelam on üç tane elmasımız var, gayet iyi. Şimdi elmas kılıç, elmas set, ee, şunlar koruma moruma işte bir şeyler ve görünmezlik alacağım. Elmas set, elmas kılıç. Tak tak tak. Şunu al, şunu al, şunu. Şunu bir tane daha al. Şuradan şöyle yapalım ya. Gayet iyi. Bir tane daha var şurada zaten. Yorgun maden. Aa kazandık. Ne o boş boşuna o kadar plan yaptık. Neyse. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.